Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 100 Adımda Dünya Harikalarını inceleyeceğiz. Bir önceki videoda 100 Adımda Gezegeni Dünya inceleyeceğiz. İncelemiştik. Bugün 100 Adımda Dünya Harikalarını inceleyeceğiz. Bunda arkadaşlar her şey var. Miras var. Ondan sonra uzay var. Sonra gelecekteki böyle güzel binalar falan filan her şey var yani. Bu arada arkadaşlar ben hani şu kitaplardan çok az şeyler anlatıyorum. Çünkü arkadaşlar videonun süresi yetmiyor. Neyse. Başlayalım. Yunan harikaları. Aynen Yunan herkes bilir arkadaşlar. Bir zaman Yunanistan bu tapınakta bir tanrıça yaşardı. Hala antik Yunan mimarlığına en iyi örneklerden biri. Alan Parthenon Tapınağı tanrıça Athena oturuna inşa edilmiş süt beyazı mermerden yapılma tapınağı içinde Athena'nın ziyaretçileri hem büyüler hem de ürküten bir heykeli vardır. Aynen öyle. Eğer Yunanistan'a giderseniz buraya da bakmanızı severim. Antik dünya kadar o Kolezyum. Şimdi Kolezyum'un size ne olduğunu anlatayım. Arkadaşlar Kolezyum antik Roma dönemlerinde, yani antik Yunanistan Roma dönemlerinde böyle savaşların, yumrukların, yani savaş anlamında yani böyle yumrukların, yani böyle dövüşlerin, ondan sonra halklar için dövüşlerin, halklar için oyunların oynandığı yer arkadaşlar. Buraya Kolezyum deniyor ve bu kolezyumlar hala mirasa kadar var. Yani isterseniz Roma'ya gidin. Orada o kolezyumu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Romanları ölümcül düelloları için koca bir stadyum yapılmışlardır. Kolezyum 50 bin seyirci olan ve kolezyum taştan inşa edilmiş çok büyük bir stadyumdur. Arkadaşlar aynen öyle. Şaşırtıcı Amerika kıtası. Evet. Şimdi inanmak zordan başlayalım. İspanyolların kaşifleri El Dorado denilen her yerin şeyin altında yapılmış olduğu inanılan efsanevi şehir aradılar. Aynen öyle. Ve buna inanamayız çünkü arkadaşlar şehrin altında yani şehrin altın, yani yer altının altında şehir olur mu? O yüzden inanmak zor arkadaşlar. Bakın buradaki gördüğünüz gibi ne kadar değişik. Sanki Mısır'daki tapınağı, Mısır'daki şeylere benziyor, piramitlere. Hani piramitlerin böyle şeylerine benziyor. Afrika büyüsü. Oo, Afrika büyüsü. Buna birkaç kişi inanmayabilir ama belki varmış. Şimdi burada bir sınav var. Sınavı yapmayacağım. Çünkü ben bunu öğrenemedim. Afrika'nın büyüsü. Nijerya ve içerisinde harikalar diyarı benim. İmparatorluğum MS 11. yüzyıl kuruldu ve pirinç heykelli irin kazandı. Başkent Benin şehri olan 1897'ye kadar ayaktaydı. Ancak İngilizler binlerce heykel olarak şehir tahrip etti. Aynen öyle. Yani bu yüzden bakın şu heykeli gördüğünüz üzere bu biraz korkutucu gelebilir. Bana da öyle geliyor. Çok değişik bir şey.
Tapınaklar. Tapınakları herkes bilir arkadaşlar. Kral Kralsa'nın bir aslan içinde hükmettiği Sri Lanka kralının dağdaki kalesine Sina'da aslan ağzı olarak bilinir. Çünkü buraya yalnızca çok iyi korunan ve aslanın açılmış ağzına benzeyen kapılardır. Aynen öyle. Çok da şey, bakın arkadaşlar, aslanın ağzı gibi. Şöyle de aslan pençeleri koymuşlar. Doğu'nun harikaları. Şimdi onun harikalarını okuyalım. 4600 kilometre uzunluğuna bir duvar Çin medeniyeti temelinin tarımına dayalırdı ve Çin ve yeni kurulan ülke sıkça kuzeyde gelen göçerlerin akınlarına uğramaktaydı. Ve M.Ö 214'ten sonra Çin kendisini rahatsız eden komşularını uzak tutmak için sınırı boyunca taştan bir duvar inşa ettiler. Buna da Çin Seddi deniyor. Ve şu ana kadar Çin Seddi'ni aşan hiç kimse görülmemiş diye sanıyorum. İnanmak zor olmasaydı belki onu yazardı ama burada inanmak zor maalesef yok. Görkemli anıtlar. Oo. Görkemli anıtlar. Arkadaşlar, görkemli anıtlar eski zamanlarda antik savaşlarında ölen kişilerin ya da antik dünya zamanlarında ölen kişilerin anıtlarının bulunduğu güzel yerler. Bunları her yerde görebilirsiniz. Ve arkadaşlar, bunların mezarları hala şu ana kadar içi açılmadı. Nedense artık. Hani belki bir gün açarlar, içinde adamı vururlar. Belki bulamazlar, kim bilir. Kayıp şehirler. Evet, yani şeyden Atlantis gibi. Deniz antik şehirlerle yuttu. Akdeniz kıyısına şehirleri almaya başladığında bu yana deniz seviyesi değişmektedir. Aynen öyle. Bakın burada inanmak zor var. İnanmak zor okumadan size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, Atlantis kralı olan Poseidon arkadaşlar, o galiba Atlantis kralı Poseidon. Hatta onun bir gemi de var. O da batmıştı. Neyse. Poseidon arkadaşlar bir tane kral ve bu kral Atlantis'in hükmeden bir kral. Ve Atlantis batmadan önce bu kral vardı. Fakat Poseidon sonradan belki ölmüş olabilir, belki ölmemiş de olabilir. Poseidon bu batan şehir yüzünden o da öldü. Ve bu şehrin altında hala hiçbir insan kalıntısı görünmedi. Ama insanların yaptığı resimler, anıtlar, evler hepsi bulundu arkadaşlar. İnanmak zor okuyalım. Lopoli'de İtalya yengeç tarafından ısırılmış 3 sütun vardır. Bu sütunların bir zamanlar su altında kaldığını işaret edildi. Volkan patlamayla kıyı şeridi birkaç metre değiştirebilirdi. Aynen öyle. Bakın burada dalgıçlar gibi. Ve arkadaşlar benim de en sevdiğim şey Atlantis'e dalmak. Su altı harikaları. Evet. Şimdi inanmak zorundan başlayalım. Çünkü gerçekten hayatımda bu kadar inanmak zor görmedim. Gemiler motorlarla çalışmaya başlamadan önce okyanuslar hayvanların yaşaması için daha sessiz bir yerdi. Balinalar eşlerinde kendilerine çığırdı. Dünyanın öteki tarafından diyebilirdi. Ve gemilerin motorları yüzünden de paramparça oldu. Bakın arkadaşlar, bunlar ekosistemi dengeleyen mikroplar. Bunlar denizi yutuyor fakat bunları aslında bunlar yok. Ama olsaydı her yerde petrol olurdu. Fakat bu mikroplar dünyanın denizlerini oluşturdu. Muhteşem hayvanlar. Evet, muhteşem hayvanları severiz. Kral kelebeği 3000 kilometre uçar. Kuzey Amerika'da kral kelebekleri ılık bir kış için sürü halinde Güney Kaliforniya'ya, Meksika'ya göç ederler. İlkbaharlara geri dönerken yumurtalarını yerler ile ölürler. Yavrularını yolculuğa devam ederek yaz aylarına Kuzey Amerika'ya geçirler. Aynen öyle. Bu kral kelebeği gerçekten muhteşem bir kelebek arkadaşlar. Ve çok güzel bir kanadı kelebeği var arkadaşlar. Şimdi geçelim. İnanmak zor okuyorum. Deniz hayvanları milyonlarca yumurta üretir. Çünkü bunların birçoğu başka hayvan tarafından yenir. Aynen öyle. Yani bu yüzden buna inanmak zor diyoruz arkadaşlar. Değişen dünya. Evet. İnanmak zordan başlayalım. Colorado Nehri üstüne baraj yapılmadan önce günde 50 bin ton kum ve toprak taşımaktaydı. Ki bu malzemeler en sert kayayı kesmeye yetecek miktardaydı. Evet. Bu yüzden buna inanmak zor diyoruz. Gerçekten inanmak zor. Ben de inanamadım. Çok değişik bir şey. Yani burada gördüğünüz gibi su geliyor. Burada da böyle bir yer var. Sıra dışı bir kaya. Evet. Gördüğünüz gibi inanmak zordan başlayalım. New Mexico eyaletinde beyaz kumdan oluşan bir çöl vardır. Bu kum kensa oluşmuştur ve bölgede fare ve kertenkeleler evrim geçirerek beyaz renk almışlardır. Böylece bulundukları çevreye daha iyi uyum sağlamışlardır. Aynen öyle. Ve bunda da hiç deney çıkmadı arkadaşlar ve gerçekten de ben buna inandım yani. İnanmak zor değilmiş o zaman. Yakıcı madde. Evet. Aha, burada da bir tane gayzer deneyi var arkadaşlar. Bir önceki Yüz Adımda Bilim'de gayzer deneyi vardı. Fakat bunda yeni bir gayzer deneyi var. Bakalım bu gayzer deneyi nasılmış? Bir şişe maden suyunu içine tüm gazı aniden boşaltarak emniyeti bir gayzer yaratabilirsiniz. Şişeyi çok iyi sallayın ve kapağını aniden açtığında bu sırada şişeyi kendinize uzakta tutmayı ihmal etmeyin. İşte fışkırıyor. Yani bu da güzel bir deney. Yani ondan da daha da güzel, yani birazcık ondan güzel değil ama yine de güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi siz yorumlarda yazın. Bir önceki Yüz Adımda Bilim serisindeki gayzer deneyi yapmak istiyorsunuz yoksa bu deneyimi yorumlarda yazın arkadaşlar. Deney serimizde ikisinden birini yapabiliriz. Ya da ikisini de yapabiliriz. Neyse.
Büyüleyici göller. Evet. Büyüleyici göller muhteşemdir arkadaşlar. Göller çok garip yerlerde bulunabilir. Bir dağın tepesinde yer alan Aragon'daki Krater Gölü'nün etkileyici bir buz mavisi rengi vardır. Eskisi bir volkan olan Masama Dağı en son patlamasında 10 kilometre çarpında ve yaklaşık 600 metre derinliği kart şeklinde bir krater oluşturmuştur. Bu gerçekten çok değişik bir şey. Rusya'daki şey almak zorunda okuyalım. Rusya'daki Baykal Gölü tatlı ve su foklarına bulunduğu tek yerdir. Vay canına. Bence orada da fokların suyu tükendiğinden orada olabilir. Ve şimdi muhteşem şelalelere geçelim arkadaşlar. Şelale sınavı var. Evet arkadaşlar, burada da burası şey oldu, neyse. Burada da gördüğünüz üzere bir tane şelale fotoğrafı var. Burada da bir yolcu gemisi. Niagara Şelalesi nehrin yukarıda hareket etmektedir. Akan su altında kayayı kolaylıkla eritmekte ve kayaların en uç kısımlarını kapmasına neden olmakta. Şelaleler bu nedenle birkaç metre geri taşmaktadır. Niagara Şelalesi son 300 yıldır her yıl yaklaşık 1 metre gerilmektedir. Yani arkadaşlar, bu Niagara Şelalesi'nden atlayan bir kişi ölür gerçekten. Neyse. Bugünkü videonun sonuna geldik. Diğer videolarımızda serimizde görüşürüz. Hoşçakalın.